Değerli basın emekçileri, sevgili kadınlar, DEM Parti Kadın Meclisi olarak bugün aslında Kars'ta sekiz Mart çalışmalarının startını vermek için buraya geldik. Bizim için çok anlamlı olan bir gün, aynı zamanda kadın mücadelesini büyütmek açısından. Kadın e, mücadelesiyle barışı örgütlüyoruz şiarıyla aslında sekiz Mart çalışmalarımızı başlattık. Yani ülkenin bir yandan doğusundan, bir yandan batısından aslında kadın mücadelesinin sekiz Mart üzerinden taleplerini, e, itirazlarını, isyanını örgütlemek için buradayız. Günler öncesinden aslında bu program e, deklare edildi. Günler öncesinden kadın arkadaşlarımız sekiz Mart'ın startını Kars'ta verebilmek için çalışmalarına başladı. Ağrı'dan, birçok ilden aslında kadınlar Kars'a gelecekti ve ne yazık ki, ne yazık ki valiliğin almış olduğu karardan kaynaklı bugün Kars'a e, giriş çıkışlar yasak olduğu için aslında kadın yoldaşlarımız bizimle buluşamadı. Ve birçok engellemelerle karşı karşıya kaldılar. Sebep olarak da Kağızman'a kayyum ataması. Ne yazık ki bu ülkenin en derin meselelerinden biri olan Kürt sorununu çözmek için hala kayyum atamaya çalışıyorlar. Yani bugün iktidar çözüm üzerine e, söylemlerde bulunurken pratiklere baktığımızda ne yazık ki kayyum siyasetinden vazgeçmediğini, burada kayyum üzerinden aslında halkın iradesini, kadınların iradesini, farklı kimlik ve inançların iradesini yok saymaya devam ediyorlar. Biz biliyoruz ki kayyum siyaseti aynı zamanda kadın düşmanlığının da göstergesidir. Yani burada sadece Kürtlerin kazandığı bir belediye düşmanlık söz konusu değil sadece. Kadınların eş başkanlık sistemiyle örmek istediği bu yeni yaşam modeline, yerel yönetim anlayışına yönelik bir saldırı var. Bugün bunu yaparken darbe yapar gibi yapıyorlar. Yani en azından şunu net ifade ediyoruz. Sabaha karşı polislerin gelip belediye bir şekilde işgal etmesi, İşgal de diyoruz niye? Yani mesai saatinde bile bir belgeyi verebilecekken sabaha karşı bir belediye basılıyorsa ve biz buraya kayyum atandık diyorlarsa burada demek ki hukuksuz bir şeyler var. Burada haksız, hukuksuz bir işlem var aslında. Şimdi yargı eliyle yeni yöntemler geliştirmişler. Yani o hal kararlarını, o hal durumunu sürdürebilir bir hal almaya başladı bu mesele. Yani kayyum atamasıyla aslında o hal hukukunu Kürt düşmanlığı üzerinden, kadın düşmanlığı üzerinden hayata geçiriyorlar. Bugün yargı iktidarın sopası haline gelmiş. İktidar yargı üzerinde baskı aracı olarak hepimize saldırıyor. Nerede farklı bir ses varsa, nerede muhalif bir ses varsa gözaltı, tutuklamalar ve kayyum siyaseti birlikte yürüyor. Bugün sadece belediyeler kayyum tehditiyle kalmıyor. DEM Parti'nin kazandığı sadece belediyeler tehdit altında değil. Muhalif olan birçok belediye bu tehditle karşı karşıya.
Ya da sermayenin kendisi de bu tehditle karşı karşıya. Basının kendisi de bu tehditle karşı karşıya. Derneklerin her biri, insan hak ve hukuk mücadelesi veren her bir kesim aslında bu tehditle karşı karşıya. Yani kayyum siyaseti bir rejim anlayışıdır. O yönüyle bizler başta kadınlar olmak üzere sekiz Mart'a giderken Kağızman'a atanan kayyum politikasını kınıyor, kabul etmiyoruz. Kadınların iradesini çalıyorsunuz. Halkın iradesini çalıyorsunuz, emeğinden çalıyorsunuz, hakkından çalıyorsunuz. O yönüyle bu hukuksuzluğu daha fazla sürdürmeyin diyoruz. Yaptığınız hukuksuzluk daha çok aslında bu ülkede insan haklarını askıya alan, hukuku askıya alan, adaletsizliği pekiştiren bir mesele haline geliyor. Bugün kamuoyunda kayyum siyasetine olur verebilecek hiçbir halk kesimi yoktur. Hiçbir kadın aslında kayyum siyasetini kabul etmiyor. Yani kamuoyunda yapılan araştırmalar da bunu ifade ediyor. Yani kayyum siyasetinin aslında iktidarın keyfi hukukundan kaynaklı olduğunu, nerede bir gasp siyaseti varsa aslında kayyumun da onunla eşdeğer olduğu, nerede yolsuzluk siyaseti varsa aslında kayyumun da bununla birlikte yürüdüğü, nerede yolsuzluk ve yoksulluk derinleşiyorsa kayyumun da orada var olduğunu görmek gerekiyor. O, o yönüyle bizler bir yandan kadın mücadelesiyle barışı örgütlüyoruz derken bu ülkenin temel sorunlarını aslında gündemimize alıyoruz. Yani kadınların yaşamış olduğu eşitsizlikler, özgürlüklerinin gasp ediliyor olması hem yerel siyasetin hem merkezi siyasetin de aslında temel sorunudur. Yani burada oluşturulan her hukuksuzluk aslında bu iktidarın düşüncesini de ideolojisini de bize göstermektedir. Yanayız, dönüşümden yanayız. Bu ülkenin bir demokrasiye ihtiyacı var diyoruz. Bu demokrasi olmadan hiçbir şekilde aslında sorunlar çözülemiyor. Demokrasi olmadan aslında yolsuzluk da, yoksulluk da, hak gaspları da gün be gün artıyor. Kadına şiddet artıyor. Kadın şiddet neredeyse bir kadın kırımı haline gelmiş. Ve bunun iktidarın politikalarından bağımsız gelişmediğini her gün sokaklarda ifade ediyoruz. O yönüyle bizler sekiz Mart'a giderken mahalle mahalle, sokak sokak, her yerde aslında bu iktidarın politikalarını teşhir ederken sadece teşhirle kalmayacağız. Bir barışın bizim için neden önemli olduğunu, bir demokratik siyasetin bizim haklarımız için neden önemli olduğunu, kayyum siyasetinin bizim irademizi gasp ederken hayatlarımızdan nasıl çaldığını her yerde ifade edeceğiz. O yüzden bir yandan tekçi rejimlere, bir yandan kayyumu meşru gören her bir anlayışa karşı özgürlük ve eşitliğin bu topraklarda hayat bulabilmesi için, bir barış siyasetinin temel gündemimiz olabilmesi için mücadelemizi büyütmek zorundayız. Onlar her yönüyle Baskı, tutuklama, kayyum siyasetiyle bugün aslında demokrasi güçlerini, kadın özgürlük mücadelesine ket vurmak istiyor, zayıflatmak istiyor. İnsanları umutsuzluğa sevk etmek istiyorlar. Umudun olmadığı yerde değişim olmaz arkadaşlar. Umudumuz varsa değiştirebiliriz. O yüzden biz bu iktidarın ne yaptığını çok iyi biliyoruz. Amaçlarının ne olduğunu da çok iyi biliyoruz. Çözümse bunu çözüm olarak görüyorlarsa biz bu çözümü kabul etmiyoruz. Kayyumun olduğu yerde çözüm olmaz. Kayyumun olduğu yerde iktidarın baskı politikası var demektir. İnkar politikası var demektir. Her gün derinleşen eşitsizlik, yoksulluk var demektir. Biz o yüzden böyle yaşamak istemiyorsak, kendi kendimizi yönetmek istiyorsak, kendi kimliklerimizle, kendi dillerimizle, kendi kültürlerimizle, inançlarımızla, farklılıklarımızla var olmak istiyorsak bir kere bu kayyum rejimini ortadan kaldırmamız lazım. Bu ülkenin demokratik olma meselesini hep birlikte çözmemiz gerekiyor. Özellikle kadınlar bunu defalarca ifade ediyorlar. Sokaklarda, alanlarda. Bu ülkenin antidemokratik bütün uygulamalarını her yerde teşhir ediyorlar. Ve demokrasinin olmadığı yerde biz biliyoruz ki aslında yaşam da olmuyor. Onurlu bir yaşam olmuyor. Evet yaşıyoruz ama sürünerek yaşıyoruz. Şiddetle yaşıyoruz. Eşitsizlikle yaşıyoruz. Özgürlüklerimizin askıya alındığı haliyle yaşıyoruz. Ama biz buna yaşam diyemiyoruz. Biz, biz eşit ve özgür yaşamak istiyoruz. Özgür ve eşit yaşamın da bu ülkenin demokratikleşmesinden geçtiğini biliyoruz. Bu
Jiyan azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî.